Sevgili gençler merhabalar. Yeni bir video ile daha beraberiz. Bu videomuzda geçen derste gördüğümüz renkler konu anlatımının sorularını çözeceğiz. Şimdi ne tür sorular soruluyor? Biz nasıl çözmeliyiz? Şimdi beraber sırasına göre işleyerekten bu konuyu oturtmaya çalışalım. Birinci sorudan başlayalım. Kırmızı ve yeşil ışık kaynakları delikli bir engelin önüne konuluyor ve perdedeki renkli A bir ve A iki alanları elde ediliyor. Bu bölümler hangi renktedir? Gençler bize bir delik verilmiş ve bu deliğin önüne de kırmızı yeşil renkler konmuş. Önce yeşil renkli kısımdan başlayalım. Delik üstüne yeşilden üstüne ve altına ışınlar gönderdik. Bu bölge gördüğünüz gibi tamamen yeşil renkli bir bölge olarak elde edilecek. Kırmızıdan göndereceğimiz yine ışınlar tekrar deliğin üst ve alt kısmına olacak. Gördüğümüz gibi şu içteki kısım hem kırmızıdan hem yeşilden ışık aldığı için bu bölge artık sarı bir bölge iken kırmızı bu bölgenin dışına ışık veremediği için dışarıdaki bölge yeşil olacak. İçerideki bölge neden sarı oldu? Çünkü kırmızı ve yeşil renkli ışınların birleşimi bize sarı rengi veriyordu. O zaman A bir dediğimiz bölge yeşil renkli iken A iki dediğimiz içteki bölge ise sarı renkli bölge olarak çizilmiş olacak. Evet. Mavi ve sarı noktasal ışık kaynakları engel arasındaki beyaz perdeye ışık gönderiliyor. A B, B C ve C D bölgelerin renkleri için hangi renkte oldukları söylenebilir? Önce biz maviden başlayalım. Mavi ışık kaynağından çıkan ışınlar engelin üstüne ve altına şekildeki gibi ışınlar gönderildiğinde işte D dahil, C dahil olmak üzere e, bu bölgelerin dışındaki tüm yerler mavi renkli ışın alırken sarı ışık kaynağından engelin altına ve engelin üstüne ışınlar gönderdiğimizde A ve B noktalarının dışında kalan her yer sarı renkli ışın alabilmektedir. O zaman buraya baktığımızda A ve B arası sadece mavi renkli ışın iken C D arası sarı renkli ışık aldı. Yani sarı renkli görünecek. B C arası ise şurası gördüğümüz gibi sarı artı mavi aldı. Mavi, pardon, sarı hangi renklerden oluşuyordu hatırlayacağınız gibi? Kırmızı ve yeşil. E, kırmızı, yeşil artı mavi üçü de ana renk olup ana renklerin birleşimi ise bize neyi veriyordu? Beyaz. O zaman B C arası beyaz algılanacak. Tamam mı gençler? Peki. Geçtik bir sonraki sorumuza. Beyaz ışık altında kırmızı, yeşil, sarı, mavi renklerde görülen K, L, M ve N dairesel levhaları sarı filtre arkasından bakılınca hangi levhalar kendi renginde görülür? Şimdi gençler, güneşten gelen ışınlar var, işte bildiğimiz gibi hepsi beyaz olarak geliyor. Şöyle çizeyim. Beyaz ışınlar bu yüzeylere çarpıyor. Şimdi bu güneşten gelen beyaz ışınlardan bazıları bu yüzeyler tarafından yansıtılacak. Ve bize bu kürelere sarı renkli filtre arkasından bakmamız söylenmiş. Şu filtre sarı renkli ve burada da gözlemci bu e, kürelere bakıyor. Şimdi kırmızı renkli küre gelen ışınlardan kırmızıyı ve bunun yanında azıcık da hangi rengi yansıtacak? Turuncuyu, kırmızı ve turuncuyu. Yeşil renkli yüzey gelen ışınlardan yeşili aynen yansıtır. Yeşilin yanında sarı ve şey, pardon mavi ve hatırlayacağınız gibi sarı renkleri yansıtır. Sarı yüzey gelen ışınlardan kırmızıyı, yeşili aynen yansıtırken komşusu olan az miktarda bir de neyi yansıtacak? Turuncuyu yansıtacak. Turuncuyu da şu renkle çizmiş olayım ben. Mavi yüzey ise gelen ışınlardan gelen ışınlardan maviyi aynen yansıtırken mavinin komşusu olan az miktarda yeşili ve az miktarda da moru yansıtacak. Yani sarı renkli yüzey kırmızı renkli ışını aynen geçirir. O zaman gözlemci kırmızı renkli cismi kırmızı olarak görür. O zaman K'yı aynen kendi renginde görür. <clears throat> Yeşil renkli yüzey gelen ışınlardan baskın şekilde yeşili yansıtıyordu. Sarı renkli filtre gelen ışınlardan yeşili aynen geçirir. O zaman yeşil renkli küre de aynen kendi renginde görülürken sarı renkli yüzey gelen ışınlardan kırmızıyı, yeşili ve sarıyı kendi rengini aynen geçirir ve kendi renginde görülür. Ama mavi renkli yüzey gelen ışınlardan e, maviyi aynen yansıtmıştı. Mavi renkli ışın sarı renkli filtreden geçemeyeceği için artık mavi yüzey siyah olarak algılanır ve kendinden farklı bir renkte görmüş olur. Dolayısıyla kırmızı, yeşil ve sarı olan K, L ve M cisimleri kendi renklerinde aynen görünür. Beyaz ışık altında şekildeki renklerde görülen bir levha sarı ışıkla aydınlatılırsa şekildeki bölgeler hangi renklerde görülür? Şimdi gençler bu yüzeye göndereceğimiz renk sarıymış. Şimdi biz sarının kırmızı ve yeşilden oluştuğunu, çiyanın ise soru çözdükçe artık iyice yerleşmeye başlayacak, yeşil ve mavi renklerden oluştuğunu unutmamamız gerekiyor. Dolayısıyla sarı renk gelen sarı renkli ışınları aynen yansıtır. Kırmızı yüzey güneşte e, kaynaktan gelen sarı renklerden kırmızıyı aynen yansıtır. Çiyan ise yeşil ve maviden oluşuyordu. O zaman yüzeyine gelen sarı renkler, sarı renkten sadece yeşil olanı yansıtır. O zaman sarı renkli yüzey sarı renkte, kırmızı renkli yüzey kırmızı renkte görünürken çiyan rengindeki yüzey yeşil renkte görülür. Dolayısıyla cevabımız sarı, kırmızı, yeşil olacak şekilde cevaplanacak. Üzerine kırmızı ışık düşürülen bir cisim kırmızı görünüyor. Aynı cisim üzerine mavi ışık düşürülürse hangi renkte algılanır? Üzerine kırmızı renk düşürülen bir cismin kırmızı görünmesi sebebi yüzeyin ya kırmızı olması ya da beyaz olması anlamına gelir. Çünkü kırmızı renkli ışın kırmızı renkli yüzeyden veya beyaz yüzeyden aynen yansıtılır. O zaman yüzeyimizin ya kırmızı ya da beyaz olma ihtimali var. Şimdi ben bu yüzeye eğer mavi renkli ışınları düşürürsem, renklerini bulduğumuz yüzeylere mavi renkli ışınları düşürürsem, mavi renkli ışın beyaz renkli yüzeyden aynen yansıyacağı için yüzeyin, yani gözümüze gelen renk hangisi olacak? Mavi. O zaman mavi ışık altında beyaz yüzeyi biz mavi renkte görmüş olacağız. Dolayısıyla yüzeyi ya mavi veya mavi renkli ışın kırmızı renkli yüzeyden yansıtılmayacağı için gözlemcinin gözüne herhangi bir ışın ulaşmaz. Dolayısıyla bu yüzey siyah olarak algılanır. O zaman yüzeyin mavi veya siyah algılanma olasılığı vardır diyoruz. Cevabımız bu şekilde olacak. Mavi kaplı bir kitaba beyaz ışık altında kırmızı camlı bir gözlükle bakılırsa kitap hangi renkte görülür? Şimdi kitabımızın mavi kapaklı olduğu söylenmiş. O zaman ben bu mavi kapaklı yüzeye beyaz ışık düşürürsem bu yüzeyden kendi rengi aynen yansır. Mavinin komşusu olan bir miktar yeşil ve bir miktar da mor yansıyacak. Ama bu iki renk gözü hiçbir zaman uyaramaz. Dolayısıyla biz buraya e, rengi kırmızı olan bir camın arkasından bakıyoruz. Mavi renkli ışın gelip kırmızı renkli filtreyi ya da camı geçemeyeceği için gözlemci artık e, bu mavi renkli kitap yüzeyinden herhangi bir ışın alamaz. Dolayısıyla beyaz ışık altında kırmızı renkli cam arkasından baktığında mavi renkli yüzeyi artık siyah olarak algılar. O zaman cevabımız siyah olacak diyoruz. Evet gençler. Güneş ışığında beyaz görünen tebeşire renkli bir gözle bakıldığında mavi renkte göründüğüne göre aynı cisme kırmızı ışık altında aynı gözlükle bakılsa hangi renkte görünür? Güneş ışığında beyaz görünen tebeşir. Demek ki tebeşir gelen ışınları aynen yansıtıyor. E güneşten de beyaz renkli ışınlar geldiğine göre demek ki bizim tebeşirimizin rengi beyazmış.
Bu tebeşire gördüğümüz gibi beyaz ışınlar düşürüldüğü gibi bu ışınların tamamı yansır. Biz bu tebeşire bir gözlük arkasından baktığımızda biz tebeşiri mavi algılıyormuşuz. Çünkü filtremiz yani gözlük camımız mavi renkliymiş ki mavi aynen geçebilsin. Gözlemci olarak da biz beyaz ışık altında tebeşiri mavi renkte görebilmiş olalım. Buna göre bu tebeşire kırmızı ışık altında bakılırsa aynı filtre ile hangi renkte görülür diyor. O zaman tebeşirimizi alalım. Tekrar tebeşirimiz nedir bizim? Beyaz. Biz bu yüzeye kırmızı ışık düşürüyoruz. Beyaz yüzeye gelen tüm kırmızı renkli ışınları aynen yansıtır. Peki biz rengi mavi olan cam arkasından baktığımızda kırmızı ışınlar mavi renkli filtreyi geçemeyeceği için gözlemcinin gözüne herhangi bir renk ulaşamaz. Dolayısıyla gözlemci gözüne herhangi bir renk ulaşamadığı için beyaz tebeşiri siyah olarak algılar. O zaman cevabımız siyah olacak bu soru içinde. Güneş ışığında beyaz görünen bir cisme yeşil ışık altında kırmızı renkteki saydam bir camın arkasından bakılırsa cisim hangi renkte görülür? Güneş ışığı altında beyaz görünmesi o cismin ne olacağı anlamına gelir? Beyaz. O zaman şöyle beyaz renkli bir yüzeyimiz var ve buraya biz şu anda ne düşürecekmişiz? Yeşil ışık gönderecekmişiz. Yüzeye yeşil ışık gönderdiğimizde beyaz yüzey gelen yeşil ışığı aynen yansıtır. Peki biz rengi kırmızı olan camın arkasından baktığımızda yeşil renkli ışın kırmızı renkli camı geçemeyeceği için göze herhangi bir renk ulaşamayacağından dolayı artık yeşil ışık altında beyaz yüzeye kırmızı renkli cam arkasından baktığımızda biz bu beyaz yüzeyi siyah olarak algılarız. Güneş ışığı altında K cismi beyaz, L cismi sarı, M cismi ise magenta renklerde görülüyormuş. Bu renklere yeşil ışık kaynağının bulunduğu bir ortamdan bakılırsa cisimler hangi renklerde görülür? Güneş ışığı altında güneşten gelen ışınlar ne olacak bildiğimiz gibi beyaz. O zaman K, L, M cisimlerini şekildeki gibi çizelim önce gençler. K, L, M. Hepsine de beyaz ışık düşürülüyor.
K cismi beyaz görünüyormuş. Demek ki K cismi beyaz renkli olmalı ki gelen ışınları tamamen yansıtabilsin. Gözlemciye beyaz ulaşsın ve dolayısıyla yüzeyi beyaz olarak görebilmiş olsun. L cismi sarı görülüyormuş. Demek ki yüzey sarı renkte olması lazım ki gelen ışınlardan kırmızıyı, yeşili ve sarıyı yansıtmış olsun. M cismi ise magenta. Bu da magenta görünüyormuş. Bunun sebebi de gelen magentanın oluşumu neydi? Kırmızı ve maviydi. Demek ki gelen ışınlardan bu kırmızı ve maviyi aynen yansıtıyor. Bu cisimlere yeşil ışık kaynağının bulunduğu bir ortamdan bakılırsa diyor. Tamam. Biz o zaman bu beyaz yüzeye yeşil ışık gönderdiğimizde beyaz yüzey gelen yeşil ışınları aynen gönderir. Artık buradan bakan gözlemcinin gözüne beyaz ışık geleceği için K cismini yeşil renkte görür. Sarı yüzeye yeşil ışık gönderirsek sarı yüzey kendisini kırmızı ve yeşilden oluşturan renkler şeklinde tanımlanıyordu. Dolayısıyla sarı yüzey yeşil renkli ışını aynen yansıtır. Göze tekrar yeşil renkli ışın geleceği için Y yüzeyi yeşil renkte görülür. Burası L, özür. Şuna da M diyeceğiz. M yüzeyine biz yeşil renkli ışın gönderdiğimiz zaman e, kırmızı ve maviden oluşan yüzey yeşil renkli ışını gözün görebileceği şiddette yansıtamaz. Yani e, mavinin komşusu olduğu için yeşil. Az miktarda da olsa bu yüzeyden yeşil yansır ama bu gözü uyarabilecek derecede değildir. Dolayısıyla göze herhangi bir renk gelmiyormuş gibi davranacağı için M de siyah olarak algılanır. O zaman cevabımız yeşil, yeşil, siyah olacak. Beyaz ışık altta K cismi sarı, L cismi beyaz görünüyor. Bu cisimlere mavi, renk, mavi cam arkasından bakılırsa ne renk görülür? Yine benzer bir soru gençler. Şimdi beyaz ışık altında K cismi sarı renkte görülüyormuş. O zaman beyaz gelen ışınlardan sarı renkli ışınlar yansımalı ki yüzey sarı olarak görülebilsin. Diğeri de L cismi de beyaz görülüyormuş. Neden beyaz görülür? Çünkü gelen beyaz renkli ışınların tamamını yansıtıyordur.
Mavi cam arkasından bakılırsa diyor, mavi cam arkasından yansıyan ışınlara işte buradan bakacağız. Şimdi gençler, sarı renk bildiğimiz gibi nelerden oluşuyordu? Kırmızı, yeşil ve sarıdan oluşuyordu. Peki kırmızı, sarı ve yeşil renkli ışınlar mavi renkli camdan geçemeyeceği için o zaman gözlemci K cismine hiç gözüne gez, gele, e, renk gelmediği için siyah algılayacak. Beyaz yüzeye biz yeşil renkli ışını, pardon, mavi e, mavi cam arkasından bakıyoruz. Beyaz ışınlardan gelen renklerden mavi aynen bu filtreyi geçer ve L yüzeyi artık gözlemci tarafından mavi olarak algılanır. Güneşli bir havada kırmızı beyaz formalı bir futbolcuya yeşil renkli bir gözlükle bakılırsa forma hangi renklerde görülür? Peki formamızın rengi kırmızı ve beyaz renklerden oluşuyormuş. Güneşli bir havada biz neyle bakacağız buraya? Yeşil gözlükle bakacağız. Yani kırmızıya beyaz ışık düştüğünde burada kırmızı aynen yansır. Ama kırmızı renkli ışın yeşil filtreyi geçemeyeceği için kırmızı kısmı artık ne olarak algılayacak? Siyah olarak. Gelen beyaz ışınların tamamı beyaz yüzeyden aynen yansır. Yeşil renkli filtre ise gelen beyaz ışınlardan yeşili aynen geçirirken komşusu olan az miktarda mavi ve az miktarda sarıyı da geçirir. Yalnız şimdi gözlemcinin gözüne üç renk gelirken bunlardan gözünü uyarabilen şiddetteki rengi görür. Yani beyaz yüzey artık yeşil filtre arkasından yeşil renkte görülür. Dolayısıyla formamız artık siyah ve yeşil renklerde görülecektir. Kırm, e, şekilde kırmızı, yeşil ve mavi renkli ışık kaynaklarının perdede oluşturduğu görünümde hangi renk kesinlikle görülemez? İşte bize kırmızı, mavi, yeşil, sarı ve siyah renkler belir, siyah belirtilmiş. Şimdi gençler bu e, soru birçok öğrenci tarafından yanlış çözülüyor. Dolayısıyla dikkatli bir şekilde dinlemenizi sizden rica edeceğim. Şimdi ben bunu da özellikle renklere boyayaraktan göstereceğim ki anlaşılması daha kolay olsun. Şimdi yeşil ışık kaynağından engelin bir altına Engelin bir de üstüne ışın gönderdiğimde gördüğünüz gibi şurası tamamen yeşil renk alamayacak. Özür. Burası hiç yeşil renk alamayacak. Yeşil ışık kaynağından renk alamayacak. Tamam, bunu belirledik. Ama bunun dışında kalan her yer yeşil rengi alacak. Aynı olayı kırmızı için yapıyorum. Bak, kırmızıdan engelin bir üstüne, engelin bir de altına ışın gönderdiğimde şu belirlemiş olduğum bölge e, kırmızıdan hiç ışın alamayacak. Onun haricinde görülen her yer kırmızı rengi alacak. Bak, şurada kırmızı rengi alacak. Şuranın içerisi de yeşil rengi alacak. Tamam. Bakın onu da belirtmiş oldum. Bir de mavi renkli ışık kaynağımız var. Maviyi de işte engelin bir üstüne, engelin bir altına gönderdiğim zaman şu kısım hiç mavi rengi alamayacak. Onun haricinde her yer mavi rengi alacak. Bakın şimdi şurayı belirtiyorum. Şu bölge sadece yeşil renk aldı. Burası sadece yeşil renk aldı. Şu renge boyamış olduğum yer. Şurası sadece kırmızı aldı. Şu göstermiş olduğum bölge hiç ışık alamadı. Bakın burada siyah bölge. Ne kırmızıdan ne yeşilden ışık alamadı. Belirtmiş olduğum bunun haricindeki her yer, bakın pardon. Şurası, şu noktayla gösterdiğim yer hiç mavi renk alamadı. Ama orası kırmızıyla yeşil aldı. Kırmızıyla yeşil aldığı için bu bölgede sarı görünecek. Burayı da böyle belirttim. Bu mavinin ışık alamadığı yerin dışındaki yer hem yeşil aldı, hem mavi renk aldı, hem de kırmızı rengi aldı. Yani dışarıdaki bölge ise artık ne olarak görülecek? Beyaz. Bakın perdede beyazı elde edebildik mi? Elde edebildik. Peki bunun haricinde yeşil elde edilebildi mi? Elde edilebildi. Mavi elde edile, pardon, pardon. Kırmızı elde edilebildi mi? Kırmızı elde edilebildi. Sarı elde edilebildi mi? Elde edildi. Siyah da elde edilebildi. Ama bunun haricinde kırmızı, yeşil ve mavinin göründüğü beyaz bölge de elde edilebildi ama mavi hiçbir şekilde elde edilemedi. Dolayısıyla bizim cevabımız B şıkkı oldu diyoruz.